İmam Malik rahmetullahi aleyh, İmam Kurtubi tefsirinden naklediyor. Diyor ki İmam Kurtubi rahmetullahi aleyh, فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde bir adam sokakta yürüyor. Yürürken bir sarhoş görüyor. Diyor ki eğer şu içkiden daha şerli, Adem oğlunun karnına giren daha kötü bir şey varsa o zaman hanımım benden boş olsun diyor. Eğer içkiden daha şerli bir şey varsa o zaman hanım boş olacak. İmam Malik'e geliyor. Diyor ki benim halim ne olur? Eğer içkiden daha şerli bir şey varsa o zaman hanım boş olur. İmam Malik rahmetullahi aleyh dön diyor, yarın gel. Adam geliyor, diyor ki irci, dön yarın gel. Adam sonraki gün geliyor. İmam Malik Hazretleri buyuruyor ki, İnni tasaffahtu kitaballahi ve sünnete nebiyyihi felem ara şey'en eşedde miner riba. Allah Teala'nın kitabını, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın sünnetini ihtiva eden hadis mecmualarını sayfa sayfa okudum. Defalarca okudum. Şu senin sualine cevap arıyorum. İçkiden daha şerli bir şey var mı? Gördüm ki var. O da faiz. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle faizle alakalı فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Faizi alanlar, verenler bilsinler ki onlar Allah'la savaşıyorlar. Onlar Peygamber Aleyhisselam'la savaşıyorlar. O halde senin hanımın boş olur diyor İmam Malik rahmetullahi aleyh. Çünkü içmekten, içkiden daha şerli bir günah var. Ondan Adem oğlunun karnına giren daha kötü bir şey var ki o da faizdir. Kardeşlerim, neden içkiden daha kötü ki? Bir adam içer, içer kendine zararı var. İçiyor, aklını kaybediyor. Evine geliyor, sokaklarda yıkılıyor. Ayyaş bir adam zararı kendine, kendini sömürüyor. Fakat bir adam faizcilik yapıyorsa bu adam Hakkari'nin köyündeki çobanı sömürüyor. Adana'nın köyünde, bağında, bahçesinde çalışan çiftçi kardeşimi sömürüyor.
Memuru sömürüyor. Binanın yirminci katında sıva yapan işçiyi sömürüyor. Alın terini sömürüyor. فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Onun için cemiyeti sömüren, Allah Teala'nın kullarını, onların alın terini çalan adamlar, Allah'ın kullarını sömürenler Allah'la savaşıyorlar. Onları esaretten kurtarmaya memur olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, onun muazzez yoluyla savaşıyorlar. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا. Bunları oraya sevk eden nedir? O yeme duygusudur işte. Yiyecekler, sömürecekler. Aksırıncaya, tıksırıncaya kadar yiyecekler. Yiyor, yiyor, yiyor faizle. elli yaşında, kırk sekizinde, elli ikide en zenginlerden biri olarak ölüyor gidiyor. Çürüyor. Sonra kim hatırlar onu? Bir gariban, bir fakir, bir yetim, bir dul. Onları hatırlar mı? Bilir mi? Mazlumların çadır kentlerinde, çadırlarında onların bir sadakası, onların bir ekmeği var mı? Önce infak edenleri anlattı. İnfak sadece parayla olmaz. İnfak imanla olur. Sonra o fukaranın sofrasını sömüren adamları anlatıyor. Aradaki farkı görün. Bir tarafta Amerika'da, Londra'da, New York'ta oturduğu yerde milyar dolarlarıyla devletleri sömüren, fakirleştiren faiz babaları var. Öte tarafta Medine sokaklarında, öğlenin o sıcağında, sırtında yük taşıyan, evine ekmek bırakan, sonra artanını fukaranın sofrasına gönderen Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencileri var. Ey dünya, hangi nizama teslim olacaksın? Hangi nizama lebbeyk diyeceksin? Seni kim kurtarır? Seni kim ayağa kaldırır? Allah Azze ve Celle uyan diyor. Burada infak medeniyeti, burada faiz medeniyeti.